Çok güzel görünüyor Dolunay. Tanıdıklar. Günaydın. Günaydın.
Öpmüyor muyuz? Öpüşmüyor muyuz?
<laughs> Evet, doğru, aynen, çünkü şeylerde sesler falan geliyor.
Bunun cebi yoktu. Cep mi yaptırdın?
Bu yeni olanlar en son çıkanlar.
Hmm. Aa bak yeni olanın cebi varmış.
Günaydın.
Selam, ne haber?
Allah ne verdiyse. <laughs> Maksat eğlenmek olsun ya.
O kafayı çıkınca yapıyorsun.
Şey diyorum zaten, hani diyelim bir kilometre mi ya da diyelim kaç kilometre kaldı, 4 kilometre diyorum işte 6 şarkı, 6 şarkı sonra bitiyor diyorum. Ben İstanbul Maratonu'na hazırlanıyorum. Her sabah, her cumartesi günü erken kalkıp 4.45'te kalkıyorum. <laughs> Sabah kalkmak bence güzel, zor gelmiyor bana çünkü severek kalkıyorum. Hatta kendimi kodluyorum. Neşe bugün işte 30 koşacaksın ya da 25 koşacaksın. İşte 15 gidip 15 geleceksin. İşte bugün 25 koşacağım. 12.30 gidip 12.30 gelirim. O şekilde hani koşumu kolaylıkla tamamlayacağım. Kendimi öyle motive ediyorum. Maratonu koşacağım. İnanıyorum.
Harika, harika.
<laughs>
Normalden farklı olarak Berlin'e çok önce başladım hazırlanmaya. Benim için özellikle maraton antrenmanının o kilit başladığı 4 ay, 3 aylık süreç içerisinde cumartesiler rahat oldu. Haliyle koca bir ekip geliyor. İyi kötü hani o gün koşmak istediğim pace'e uygun birileri çıkıyor. Haliyle daha psikolojik olarak, motivasyon olarak daha destekleyici bir hale alıyor.
Hı hı.
Böyle grup halinde buluşmak. Önceki maraton tecrübelerimden yola çıkarak hani neyi yanlış yapıyorum, nerede zorlanıyorum diye sorduğumda toplam mesafe yüklemesinde zorlandığımı düşünmüştüm. O yüzden de erken başladım. Hani 80'i olağan hale getireyim haftalık yük olarak. Gitgide üstüne koyarım ki işte zaten hep beraber o 80'i 130'a kadar çıkarttık. 135'lere kadar çıkardık haftalık yük olarak.
Uzun mesafe koşmaktan keyif alıyorum.
Hı hı.
Olay bu. İDA'da 36K koşmayı düşünüyorum bu sene. Onun için de biraz antrenman yapmam lazım. Uludağ'a gidemedim biliyorsun. Verilmiş bir yemin var. <laughs> Tutulmamış yeminler var. Onun intikamını almam lazım. Sakatlıktan çıktım. Bir bakacağım bakalım 36K koşabilirsem. Güzel olacak benim için. Hedefim bu yani.
Uzun, 20 üstü koşan. 20'ler, 21'ler var, tamam. Başka? 16, 18.
15.
15.
Buradasınız. Başlıyorum, başladık.
60 kilometre oldu. Aa, bitmiyor.
Şimdi Bostancı İskeleye geçiyoruz. Orada ekip katılınca devam ederiz peşinden.
Aynen.
Sahilin ucu bucağı yok.
Bravo. Geliyorum. Numarasından gel kaydedeceğim. Gidiyoruz. Let's go. Herkes birbirine çekiyor.
Ayakkabı sesine bak.
Uzun koşan arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onlara belki CP desteği de yaparız. Bir yandan da video çekmişleri.
Yanımızda su falan var mı şeyler?
Var diye biliyorum.
Neyse.
Küçük yok sanırım.
Görüşürüz. Hızlanmış ama.
Bravo Şam.
Bravo. Kaç oldu? Bravo. Süpersiniz.
Gel gel, herkese koşsana, öyle videon olsun.
Herkese canlı.
6.30 olmuş ama.
Kaç metre katıldın ona?
100. Kaç yaşındasın?
Shelly Ann Fraser. Türkiye şubu.
Şöyle şey takarım, altın kolyeler falan.
Haydi süpersin, devam.
Ne kadar nizami, tek sıra gidiyorlar ya.
Evet ya, siz süpersiniz gerçekten, çok iyi yönler.
Hadi çok iyisiniz.
Hadi bana kahve.
Hadi sana kahve.
Bizim iş güç bitti.
Bugün cumartesi farklı geçiriyoruz. Normalde uzun günümüz. Ama bugün yarın yarışımız olduğu için uzunumuzu birkaç gün önceye aldık. Şimdi arkadaşlarımızın antrenmanına eşlik ediyoruz. Çekim ve su desteği gerektiğinde. Adeta Kenya'da koşuyorlar şu anda. <laughs> Evet, herkesin kendi hız grubu var. Bazı arkadaşlarımız tek kalıyor ama o da olağan akışta normal bir durum.
Herkes kendi pace'inde koşuyor ama kendi işlerinde çok güzel görünüyorlar.
Valla çekime sardık biz de işte. Aslında kamerayla biraz reelsler, fotoğraflar çekmeye çalışıyoruz. Bir yandan da uzunlar devam ediyor. Çünkü biz Amsterdam Maratonu'na hazırlanıyoruz. Ekip içerisinde Berlin Maratonu'na gidecek olanlar var ve İstanbul Maratonu süreci var. O yüzden de aslında herkes bayağı bir efor sarf ediyor. Biz de onların bu eforunu yansıtmaya çalışıyoruz.
Arabanın kilometresi öyle gösteriyor arkadaşım. <laughs> O 17 ile 17 gidiyoruz.
Kandırma bizi. 3.30 10.
<laughs>
Bravo. Çok iyi görünüyorsun.
Çok iyisin. Bir ihtiyacın var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Harika, süper. Devam. Tempo nasıl?
Evet, biraz sanırım biraz yavaşlamaya çalışacağım biraz daha.
Okey abi, kontrollü. 32 unutma.
4.45 gidiyor ama istemiyorum, biraz 5'e düşürmem lazım.
Gidebildiğin kadar git.
Aslında maraton hazırlığı insan hayatı bayağı değiştiriyor, etkiliyor. Bazı tercihler yapma durumunda kalıyorsunuz. Biz de biraz erken uyumaya başladık bu dönemde. Bunun yanı sıra tabii 12 hafta en az hazırlık süreci olduğu için bunu kuvvetle, stabiliteyle, küçük kas gruplarının kuvvetlendirilmesiyle desteklemek durumundayız. Hayatımız resmen gym, iş, spor üçgeninde <laughs> geçiyor. Yani günün nasıl geçtiğini anlamıyorum. Pilim biterek uyuyorum. Yani hiçbir zaman uykuya dalma problemi yaşamıyorum. İşin güzel tarafı melatonine eşdeğer bir dönem burası.
Bunun yanı sıra az kaldı. En zor tarafı hazırlık süreci ikinci maratonumuz olduğu için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Artık hani son 2-3 hafta bu işin kaymağını, tadını çıkardığımız dönem oluyor. Formumuzu koruyoruz ve yarış haftasına gidiyoruz. Ufak tefek sakatlıklar ve ağrılar da aslında bu dönemde vücuttan kaybolmaya başlıyor. Her şey değiyor. Ondan sonra da yarış sonrası kutlamalar. Güzel bir 2-3 gün hiç koşulsuz bir hayat. <laughs> Sonra tekrardan eski halimize geri dönüyoruz. Sünger gibiyiz bu konuda.
Ne durumdasınız? İyi mi herkes?
5.50 gidiyoruz.
5.50. Herkes iyi. Bak hep beraber gidiyor. Güzel. Bir ihtiyacınız var mı? Suyunuz var mı yeterli miktarda?
Teşekkürler.
Şimdi dönmek üzereyiz.
Döneceğiz.
Yukarı çıkardım.
Dönüyoruz.
Hadi 11. Hadi 11, hadi 11. Dönüyoruz. Hadi 11.
Gençler dönüyoruz.
Dönüyoruz. Döndük.
Haydi.
Bravo.
Bir şey istemiyor, onu vermek.
Su vereyim mi?
Tamam.
Tamam, tazeleyebiliriz. İyi misin?
Gayet iyiyim.
Kaç oldu? 14 mü?
Şu an 14 oldu.
Tahmin ettim. Süper. Çok iyi gidiyorsun. Tempo da güzel.
Teşekkürler.
Güzel güzel. Devam abi. Çok iyisin.
Sağ olun.
Çok iyisin.
Motivasyon süper.
16'dan mı döneceksin? Karar verdin mi?
16'dan döneceğim.
Tamam tamam, devam.
Tamam.
Hadi. Jump out'a mı gidiyoruz?
Evet, önde gözüküyor zaten.
Evet, o önde. O 32 mi yapıyor yine bugün?
Mavi servisin olduğu yer.
Hafta içi de 32 yaptı.
Şu an muhtemelen 15'te.
4.
Yok, 3.50, 3.54 arası bir şey gidiyordur.
4 civarında, 3.50 civarında gidiyor.
Hocam.
3.45.
Yavaş.
Maraton pace.
Hadi bakalım.
Şöyle peloton gibi su versenize tutayım ben de.
Var mı ihtiyacın? Su vereyim mi?
Yok yok.
Hadi güzel.
Şu an Amsterdam'ın kuzeyindesin hadi.
Şimdi herkes uzun koşu diyorsunuz. Peki uzun koşu kaç kilometre veya ne kadar sürüyor onu öğrenebilir miyiz?
Yani uzun koşu saat olarak da düşünebilirsin, kilometre olarak da düşünebilirsin. Hani genel kanı şudur. 16'dan 17'den 26 kilometrelere kadar olanlar işte medium long run olarak kabul ediliyor. 27 kilometre ve üstü long run olarak kabul ediyor. Bu kilometre bazında ama genelde işte 2 saat civarında olan koşular long run olarak kabul edilir. Tabii bu senin yarışına da bağlı biraz. Hani maraton koşuyorsan onun longu değişiyor ama yarım maraton koştuğunda işte 16-18 kilometrede aslına bakarsan o yarış kategorisinde long run olarak kabul edilebilir.
Uzun koşmak hani bir anlamda seni psikolojik olarak, hani mental olarak tabii ki bütün o fiziksel hazırlığın yanında yarışa hazırlıyor. O kadar uzun süre parkurda kaldığın zaman, o kadar uzun süre aktif olarak kaldığın zaman hem vücut adaptasyonunu sağlıyorsun hem de yarışta başına gelecek her şeyi bir nevi test etmiş oluyorsun. O yüzden bu uzun koşular bizim için çok değerli. Tam anlamıyla yarış simülasyonu olarak bakıyoruz. Tabii hepsine de değil. Yani bütün o maraton hazırlık bloğunda, bütün long run'larda aynı sertlikte, aynı şiddette ya da işte aynı özende olmuyor. İlk dönemde genelde biraz daha böyle aerobik kapasite için daha relax, daha easy, daha işte beslenmeyi çok böyle yarış gibi düşünmediğimiz, işte çok jel almadığımız uzun easy'lerimiz oluyor. Ama biraz daha antrenman planının ortasına doğru, sona doğru artık tamamen yarış odaklı, yarışta başımıza gelecek her şeyi simüle ettiğimiz gerçek long run'lar başlıyor. Bugün de onlardan biri.
Maraton süreci hazırlığı zor geçiyor biliyoruz hepimiz. Peki burada motivasyonu nasıl sağlayacağız? Sen nasıl sağlıyorsun? Bize örnek verebilir misin?
Ya maraton koşmak ve sonrası hikayesini anlatmak bence çok keyifli zaten. Tamamıyla o yolculuk çok güzel. Ben şu anda hani hedef koşmayacağım için benim şu andaki tek motivasyonum finişten geçip madalyamı alıp sonra arkadaşlarımla beraber o biramızı yudumlamak. Sanırım en büyük motivasyonum bu. Hedefim de olmadığı için çok rahat koşacağım. Ondan dolayı benim için şu anda süreç çok keyifli geçiyor. İnterval yapmıyorum. <laughs> Uzunlarımda easy koşuyorum. Keyfime göre koşuyorum. Çok keyifli. Hani normalde maratonun hep zor tarafı anlatılır. Bir de bu tarafını görün istedim. Hani şu anda 3.45 pace koşan arkadaşlarımla <laughs> yan yana olup bunu söyleyebilmek de büyük bir rahatlık. Hani gözünüz korkmasın.
Aynen.
Herkes maraton koşabilir.
Aynen.
Teşekkürler. Uzun koşular dışında intervalde gerekli mi? Daha çok maraton aerobik antrenman gerekiyor diye düşünüyordur belki diye sormak istedik.
Şu YouTube'dan gelen sorular. <laughs>
Hocam.
YouTube soruları. Yani şöyle, tabii bu senin tercihin. Eğer şimdi sen hızlı bir maraton koşmak istiyorum diyorsan, kendi istediğin temponun bir tık üstünde hızlı bir yarış koşmak istiyorum diyorsan hız antrenmanı yapman lazım. Spesifik hız antrenmanı ihtiyacın var. İşte interval gibi, fartlek gibi ya da threshold antrenmanları gibi senin kapasiteni yükseltecek antrenmanlara, hızını yükseltecek antrenmanlara ihtiyacın var. Bunları yapmadan maraton koşabilir misin? Koşarsın ama işte hıza ulaşamayabilirsin. Bu nedenle ben gerekli görüyorum. Yapılmasını hani tavsiye ediyorum her zaman. Özellikle haftada bir ya da iki tane hızlı antrenman gerekiyor. Bu tabii kişilerin kendi işte yaşam yoğunluklarına göre, iş yoğunluklarına göre tercih edilebilir. Ben haftada bir interval tercih ediyorum. Bir tane de hafta sonu uzun tempo koşuyorum.
Fırsat bulursam da bazen işte hafta içi farklılıklar yapmaya çalışıyorum.
Peki Beat Run Crew'e gelince interval yapma ihtimalimiz var mı?
Çok büyük <laughs> kuvvetle <laughs> muhtemel yapacaksın. Evet, Beat'in zaten temel programlarından biri interval antrenmanları. Hani zorunlu değil ama tavsiye ettiğimiz antrenmanlar. Ekip zaten orada çok motive bir şekilde devamlı salı perşembe intervallerini yapıyor. Cumartesi de tempolarını yapıyor. Yani interval bizim için şey gibi aslına bakarsan. Hani işte herkesin gerçekten limitlerini zorladığı sert pist antrenmanları. Orada böyle farklı bir kafa var, farklı bir duygu durumu oluşuyor insanlarda.
Runner's high.
Birbirlerini destekliyorlar, ekip olarak koşuyorlar. O da çok hoşumuza gidiyor. Ekibin böyle hız yaptığı, sert koştuğu, nefes nefese kaldığı ve gerçekten zorladığı günler. O yüzden Beat'in vazgeçilmezi bence intervaller. Nasıl geçti?
<laughs> Yorulmadım bu sefer, daha iyiydim.
Tempo ne?
Tam tempo 6.30, 16 gidip döndük.
Güzel. Bugün hava daha güzel ama.
Bugün evet ya, çok su ihtiyacı olmadı. Selam. Nanay.
Amsterdam'dan sonra sen daha şimdi seni şimdi darlamıyorum.
Sen...
Amsterdam bir bitsin var ya, of. Üstüne çullanacağız yani. Şu anda çekiyor mu?
Hı hı.
Yandık. Uzun koşu, daha çok koşmaya vücudu adapte etmek için yapılması gereken bir koşu. Genel olarak sürekli yapılmaması lazım. Çok da ara verilmemesi lazım. <laughs> Yani yemek pişirmek gibi aynı. Belirli bir ayarı var. Uzun koşular bizi koşmak istediğimiz o uzun mesafe, uzun yarışlara hazırlıyor. Onlar olmadan aslında o hedeflere ulaşmamız pek mümkün olmuyor.
Peki klişeler var işte yarım maraton için 16 koşulur, maraton için max 32-36 koşulur gibi. Senin böyle var mı kalıpların kafanda? Ya da sen inanıyor musun bu klişelere?
Yani insan vücudunun sınırlarına göre bugüne kadar yazılmış, denenmiş, işte tutmuş tutmamış bir sürü programlar var. Bunlar ışığında insanların kafasında tabii belirli kalıplar oluşuyor. Bunları ben kişisel değerlendirilmesi kanaatindeyim ama bazı ezberlerin de işe yaradığını yıllar içerisinde hep gördük. İşte %10 artışlar gibi, işte maraton koşacaksanız illa 42 koşmanız gerekmediği gibi. Tabii
Ama işte o max ne olmalı ya da belli bir mesafe olması gerekiyor mu? İşte 36 ideal midir yani?
ben burada ölçüyü, evet, insan vücudu olduğu için burada ölçü, ben ölçüyü zaman olarak alıyorum. O yüzden çok hızlı koşabilen insanların yarım maraton hazırlanırken 24 koşmaları bana ters gelmiyorken koşuya yeni başlamış, ilk yarım maratonu koşacak birinin 18'lerde sınırlanması aynı şekilde dengeliyor diye düşünebiliriz.
Hı hı.
O yüzden zamana bağlı kişisel olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Hadi Osman, ne kadar kaldı? Bitiyor mu? Hadi çok iyisin.
Süper.
Benim hedefim bugün 18K'ydı.
Aha.
Yaklaşık 2 saat koşmaktı en az.
Aha.
2 saatte bitti.
Bitti.
18K.
Süper.
Yarım maratona hazırlanıyorum. Önümdeki işte yetişirse Amsterdam, eğer pasaport, vize işlemleri yetişmezse de sonraki ilk yarım maraton belki Antep olabilir, belki Adana olabilir.
Aha. Aha.
İkisinden biri ama asıl hedef İstanbul yarım maratonunda 2 saatin altında koşabilmek. Bir sonraki hedef de ve gelecek yılki İstanbul Maratonu. Uzun koşuda en çok ne yol... <laughs> Evet, yol arkadaşlarım. <laughs> Uzun koşuda en çok ne yoruyor? Aslında susuzluk yoruyor beni. Yani su ihtiyacı doğduğunda onu alabilmek yoruyor. Yani susamak değil de susadıktan sonraki o suyu alabilmek veya vitamini alabilmek ve ondan sonra devam etmek. Çünkü hani durduğum zaman kesinlikle tekrar başlamak çok zor. Herhangi bir tempoyu aksatmadan o vitamini veya işte su ihtiyacını tamamlamak. Yoksa kafayı hazırladıktan sonra şu anda 25 kilometreye kadar koşabiliyorum.
Su taşımıyor musun abi?
Su taşıyorum veya yolda koyduğum yerlerden alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Belime henüz su taşıyıcı koymadım.
Hı hı.
Hani hem koşuyu zorluyor benim için hem de fazla kilo yapıyor.
Hı hı.
Ama yarı yolda su ihtiyacını bir şekilde tamamlamaya çalışıyorum. İki defa da vitamin almaya çalışıyorum. Yani takviye şeyler almaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı.
Ama dediğim gibi yani onları almak ve ondan sonra devam etmek zor oluyor benim için. Yoksa kafayı hazırladıktan sonra hani yorgunluk tabii ki belirli bir kilometreden sonra yorgunluk olmaya başlıyor ama esas şey değil.
Bugün rahat mıydın koşarken?
Bugün rahattım. Hava da çok güzeldi. Gayet güzeldi. Dönüşümüzde işte güneş çıkmaya başladı. O da pek yorucu olmadı yani. Sıcak havalar geçti. Geçen haftakiler biraz daha yorucuydu.
Hı hı.
Fazla su kaybı vesaire oldu ama bugün gayet güzel, keyifli. Hiç yorulmadan tek nefeste bitirdik koşuyu. Süperdi yani.
Heh.
21 kilometre, 5.50 pace.
Aha.
Çok güzel koştuk. 2 saat 2 dakika.
Hakan Yücel'in şeyleri.
Efsane güzeldi ve çok rahat koştuk.
Süper. Çok enerjik görünüyorsun.
Evet. <laughs>
<laughs> Yüzüne yansımış. <laughs> Çok iyi.
Koşu mutluluğu.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Nasıldı?
Oh selam. Oh nasıldı?
Selam.
En hızlı yarım maraton süremi koştum bugün.
Vallahi.
Evet. 2 saat 3 dakika. Bir önceki 2 saat 9 dakikaydı.
Beraber koştuk.
Evet.
<laughs>
İyi hissediyorum. Şimdi kendimi denize atmak için sabırsızlanıyorum.
Evet, biz denize atlayacağız Sinan. Hadi. Denize gidiyoruz.
Vallahi süper. Keşke gelseydim sizle ya.
Gelseydim bir daha ikisine beklerim.
Vallahi koşardık.
<laughs> Çok güzeldi.
Kırardık yani.
5.50 pace. Hava da biraz nem azaldı ya.
İyi, ben de çok rahat koştum ya. 18'de hedef zaten 2 saatte.
Haftaya gel PB.
İyi oldu. Olur, haftaya koşarız ya.
Tamam.
Aa yok, haftaya şey değil.
Ne?
Mardin'deyim.
Aa, Mardin'de koşar. Sen orada koş, ben burada koşayım.
Mardin'de koşarım. <laughs>
<laughs>
Ben o zaman giriyorum. Şu ayakkabıları niye bu kadar temiz?
Arada bir giyiyorum.
Ya hayır ya diyor.
Oğlum çok kurgu olacaktı bu da şimdi.
Sinan seni.
Başkan!
Oy oy oy.
Koş, o tarafa doğru.
Eylem.
Başkan! <laughs> Süpersin, koş.
Başkan.
Nasıl gidiyor?
Ya şey ya.
Pardon.
5K ya.
5K.
Bisiklet üstü.
Brit mi yapıyorsun?
Ha, bir saat sürdüm. Şimdi bir yarın yarış var abi.
Süper. Ironman yorgunluğu geçti mi?
Geçti geçti abi.
Yarın yarışta beraberiz.
Geçti, süperiz. Beraber miyiz?
Evet, Play'deyim ben de.
Vallahi ama.
Aynen, hadi görüşürüz.
Ya yakala beni.
Hadi gel. <laughs> Yakalayayım mı seni?
Yakala beni. Şampiyon. Sinan hayranınım senin ben ya.
Canım benim.
Seni çok seviyoruz. Ayrıca izliyoruz Sinan. <laughs> Abla çok seviyor seni. Ayşe de.
Süpersin bro.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Recovery de yaptık.
Çok iyi geliyor. Soğuk mu su?
Evet ya, benim ayaklarım dondu.
Yok be, o kadar değil.
Evet.
Ama 21'den sonra sıcak geliyor.
En güzel recovery.
Koştuk.
<laughs>
Vallahi.
Çok iyi.
Bravo.
Bravo Celal. Ne kadar kaldı? Bitti mi? Harikasın, süper. Devam.
Teşekkürler. Ah.
Bitti. Çok iyisin. Çok iyi görünüyorsun.
Umarım aynı keyifle de maraton yaparım yani. Öyle geçince ben tekrar yeniden düşünemedim. 7.30'da ondan ayrıldım. Beraber koştuk. Tempoyu güzel oturttuk orada. Gurur sonrasında döndü. Ben de oradan öyle devam ettim. Sabah koşmayı, özellikle erken saatlerde koşmayı çok seviyorum. Çünkü zaten bir iş temposu var. İşe de yetişmem gerekiyor. O yüzden olabildiğince saat 5'te kalkıp 5.30'da, 5.45'te kendimi sokaklarda koşarken buluyorum.
Zor değil mi peki?
Hayır, zor değil, alıştım. Yıllardır hep çünkü bu erken saatlerde kalkıyorum. Yılların vermiş olduğu bir alışkanlık. Bu yüzden çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Sabah herhalde akşam vakti biraz benim için zor olabilir.
Aa.
Akşamları koşmak.
İşte.
Evet, önümüzdeki hafta bir toparlanma, düşük antrenman, sonra tekrar yeniden uzun olacak.
Aha, sonra tekrar uzun olacak. Harika.
Sonrasında da 2 hafta taper dönemine girdikten sonra yarışa hazır olacağız.
Süper.
Teşekkürler, destekleriniz de mükemmeldi bu arada.
Harikasın. Harikasın. Çok iyi, çok iyi.
<laughs>